Abi kerhaneye gideceğim, H I V kapar mıyım? Hamile bile kalırsın amına koyayım. Kerhaneye gidilir mi oğlum ya? Bak ben ömrümde hiç orospuya gitmedim. Bayağı takıntılıyımdır bu konuda yani. Sevmediğim kadınla bile yapamam yani. Yani yirmili yaşlarda yapıyorduk libido vücudu ele geçirmişken ama uzun süredir duygusal bir şey hissetmediğim kadınla yapamıyorum. Yani şu an düşündüm de kendime. Benden yarım saat önce Diyarbakırlı bir galerici tarafından sikilmiş bir karıyı ben sikeceğim. O deliğe ben gireceğim. Daha dumanı tütüyor. İğrenç amına koyayım. İğrenç. Ne bileyim moruk, seks sanki biraz duygusallık barındırmalı ya. Tamam çok hayvani bir şey ama hani biz insanız ya, en hayvani şeyleri de yontup insani bir şey çıkarırız ya, bir paye çıkarırız ya. Ya hayır, şey bana bir kere tuhaf geliyor. Senden sırf para kazanmak için altına yatan bir kadın var. Bu kadına zevk veremeyeceksin. Çok çok büyük ihtimalle. Bu seni tatmin eder mi? Erkek için karşıdakini, partnerini, kadını tatmin etmek erkeğin tatmininin önemli bir kısmını oluşturur. Tatmin olmamış bir kadın varsa yanında ve sen boşalmışsan o olmamıştır yani. Hani bu sadece bende böyle olamaz yani. Erkeklerin çoğunda vardır bu. Kadının zevk almasını sağlamak bir görevdir böyle. Hoşumuza da gider yani. Hani görevler sıkıcı olur ama bu hoşumuza giden bir görevdir. Abi on yedi yaşındayım, hiç sevgili yapmadım. Sence iyi mi yapıyorum? Yavrum benim. on yedi yaşında sevgilim olmadı. yirmi bir yaşımda sevgilim olmadı. Bunlar Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan bir erkek için normal şeyler. Amerikan pay yaşamıyoruz biz burada. Türkiye böyle bir yer. Çoğu genç çok geç girişiyor bu işlere. Normal, normalsin. Bir anormalliğin yok, merak etme. Duygus, duygusal bağ olmalı, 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 olmalı da işte çok öldürülüyor yani. Hani hiç seyretmiyormuşum ayağı yapmayacağım. Ben de arada seyrederim ama ya pornografi mesela bunu çok öldürüyor. OnlyFans'lar falan zaten artık sekste duygusallığın tabutuna son çiviyi çaktılar. Yapma desen, bunlar yanlış desen bir araba laf yersin ama yanlış. Seksin içini boşaltmak yanlış. Çünkü seks bu dünyadaki en zevkli aktivitelerden. Bu dünyadaki en zevkli aktivitelerden birini bu şekilde boşaltmak bana en başta Yaradan'a ihanet geliyor yani. Ben burada zaten size sıçtığım bokun rengini bile söylüyorum. Ben bir, bir buçuk senedir yapmıyorum. Testis kanseri olmadan önce de tiksinmiştim bu işlerden. Bir ablayla takılmıştım ve Orgazm olduktan sonra banyoya bir koşuşum vardı. Çitilene çitilene, te- tecavüz mağdurları gibi temizleniyordum böyle. Tamam mı? Özellikle yarrak ve çevresini falan. Hani o kadar soğudum duygusuz sik- sikişten. Ama tabii hayatında hiç kadın eli tutmamış on sekiz yaşındaki, on altı, yirmi bir yaşındaki bir gence bunları söylemem havacıva gelecektir. Çünkü onların libidosu çok daha baskın. Onlarda otuz üç yaşındaki adam libidosu yok. Çok daha aşkın bir libido var yani. Ama geri kaldık diye düşünmeyin. Hiçbir şeyden geri kalmıyorsunuz, merak etmeyin. Hiçbir şeyden geri kalmıyorsunuz. Aksine, aksine daha az kaşarlaştıkça daha çok mutlu oluyoruz. <clears throat> Çok fazla kadını elden geçirince veya tam tersi erkeği elden geçirince kıyaslar başlıyor. Lan bu bundan daha iyiydi, ben buna niye katlanayım, şu bu falan. O kol kırılır, yen içinde kalırlar, sadakatler kalmıyor. Daha fazlasını istiyor kafa. Bak, daha iyisini değil, daha fazlasını istiyor. Daha iyisiyle daha fazlası arasında büyük bir fark vardır. Yoksa seks müthiş güzel bir şey. Ama yani şu duruma düşmesi seksin artık bu kadar pazarlama ürünü haline dönmesi acıklı bir şey. İnsanlar farkında değil bunun acıklı olduğundan. Acıklı bir şey. Çok insani bir şeyi çok robotik hale getiriyoruz. Boşaldıktan sonra bu kadınlarda olmaz, erkeklerde olur. Tiksiniriz bir hayattan, her şeyden tiksiniriz. Eğer o an kadının sarılması sana rahatsız etmiyorsa mesela o olmuştur, seviyorsundur. Güzel bitiyordur. Yani seviyorsundur demeyeyim ama en azından rahatsız etmiyordur o kadın seni. Ama dünyanın en taş gibi kadını sen orgazm olduktan sonra sana sırnaştığında eh git be diyesin gelebilir. Kahve koymak istiyorum ama ayağa kalkmaya çok üşeniyorum. Bana o his hep geliyor abi işte. Yani bir kadınla derinlerde buluşulabilmeli. Kız arkadaş işte ya yeah falan deyip her istediği yapılmamalı. O kızla derinlerde buluşulabilmeli. Duygusal ihtiyacın da giderilmeli. Tabii erkeğin sürekli mıy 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 olması, bu ben bu gruba giriyor olabilirim. Çok hoş bir şey değildir. Bezdirir kadını. Çünkü erkek güçlü olmakla mükelleftir. Ama ayağı tökezlediğinde erkeğin kadın or- kadının orada olacağını biliyorsan o bağ kurulur. Ama ayağın ilk tökezlediğinde bu orospu gider Instagram'da yedeğe attığı yedi bin iki yüz erkekten birine yazar yedi bin iki yüz abartı oldu da diye düşünüyorsan o olmamıştır. O gelip geçici bir şeydir. Mantıklı konuşma artık, zaten seviyorum. Yani seksi kötülemiyorum, onu anladınız değil mi? Aksine harika bir şey. Ama uygun partnerle harika bir şey. Biraz hardcore gireyim mi? Bir erkek bir kadının amını yalamak istemiyorsa o kadını sevmiyordur. Çok basit bir test erkekler size. Sevmiyorsundur. Hayır. O kadar onunla içli dışlı olmak istemiyorum diyorsundur. Espriye vurmayın, çok ciddi bir şey söyledim. Benim karının muhabbeti yok abi, ne yapayım? Oğlum hangi karının muhabbeti var? Susuyorlar böyle mal mal susuyorlar amına koyayım. Sen şeysin yani. Keloğlan'daki bücürük var ya hani onu, onu eğlendireceksin. Vay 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 vay. Hepsi susar. Yüzde doksanı susar kadınlar. Geliyor. Geliştirmemiş ki kendini. Neyden konuşacak? Sizinle her zaman bu telden konuşamıyorum yani. Bir senedir yayın açıyorum burada. Her günüm bir olmuyor benim de. Ama böyle hani başka birine söylediğinde abo diyeceği şeyi burada ciddi ciddi konuşabileceğim ortamı seviyorum. Hani bu damar konulara, tehlikeli konu, tehlikeli konulara girebilmeyi seviyorum burada. Şu an o modum var. Bozmayın lütfen. Ya bana hak verin demiyorum ama hani ee, şak şakçılık yapmayın. Ne dedi, ne dedi, ee, anamın dedi. Konuşuyoruz işte amına koyayım. Sanki hiç yokmuş gibi böyle şeyler. Emretmek lazım mı abi? Onu bilemem. O kadının karakterine kalmış. Ben sürekli emredeceğim bir kadın, kadından hoşlanmam. Ayn Rand'ın aşk hakkında söyledikleri kısmen doğru, kısmen tıraştır benim gözümde. Ayn Rand'ın kadınları çünkü feci hipergamiktir. Bu kadar da olmaz. Ama Hank Rearden Dagny miydi? Dagny ile birlikte olduğunda ben esas bu kadını seviyorum. O demiryolu şirketinin sahibi olan, iş kadını olan o güçlü kadını seviyorum diyor ya. Heh. Bu bende de var mesela. Ben kocasının karısını asla sevemem. Kendi kişiliği olan kadını severim. Etkilenirim. Yani kızlar, saygı görmek ve bir başkasına muhtaç olmak istemiyorsanız kocanızın karısı olmayın. Kocanızın karısı olmayın demek, kocanız ne derse tersini yapın. I am free, you fucking bitch eh, falan şımarık tavırlar değildir. Kendinize has işiniz, gücünüz, uğraşlarınız olsun. Kendinizi gerçekleştirdiğiniz bir alan olsun. Donate mi kaçtı? Kaçsın amına. Cemre, beyaz yakalı tweet tayfa neden böyle? Öyle, öyle. Robot onlar. Robot, robot. Sınıf atlamaya çalışan zavallılar. Biz köyde alabalık yakalamaya gitmiştik. Gölet gibi bir yer var böyle bak. Şu, ufa, ufacık bir şelale var ama yirmi santim boyutunda bir şelale. Burası yüksek, böyle akıyor. Burası alçak.
Balıklar buradan buraya atlamaya çalışırdı. Ve çoğu da atlayamazdı. Akıntıya kapılıp giderdi aşağı. Beyaz yaka bu. O atlamaya çalışan, götünü yırtan kitle. Ve çoğu da bir sikim olamıyor yani. Midemi bulandırıyor benim o beyaz yaka kitle. Midemi bulandırıyor gerçekten. Bu insanlarla asla kitabın ortasından konuşamaz. Genel geçer doğruları vardır, ezberleri. Yoğurdun kaymağı kıvamında. Onların dış derinine inemez. İnemez. Hayvanlar konuşabilse hangisiyle sohbet ederdi? Yunus ya da Bonomo. Ne kadar zeki olduklarını anlamaya çalışırdım. Bilinçlerinin ne derece gelişmiş olduğunu anlamaya çalışırdım. Sırf zekaları değil. Zeka ve bilinç evet paralel gidiyor ama tam aynı şey değil. Çok merak ediyorum onların hayatı nasıl algıladığını. Kediyle falan konuşmam yok. Malın teki işte görüyorsun. Bazı maymun türleri orangutan, bonomo ve yunus, bunlarla konuşmak isterdim. Bunlar biraz bize yakın şekillerde algılıyor olabilirler. Oğlum iki saattir seks hakkında konuştum. Sorular ne alaka şu an ya? Oradan devam ederiz zannediyordum. Kadınlar aşıkken bunu erkekler de yapar. Ama ben bir erkek olarak kadında gözlem yapıyorum. Kadınlar aşıkken tutamayacakları sözler verirler. Bunlara kanmayın. Bir kız arkadaşım vardı. Bana demişti ki ben o zamanlar çulsuz bir öğrenciyim. Ve benim yazım yeteneğine, yeteneğime hayrandı. Demişti ki sen istersen ileride işsiz ol. Yeter ki yazı yaz. Ben sana bakarım. O an inanarak söylediğinden adım gibi eminim. Ama zerre kadar inanmadım. Ki sonra zaten ben parasız olduğum için ayrıldım. <laughs> Olmayacak şeyler vardır yani. Breadwinner erkek olacaktır. Bu böyle. Film değil miydi bu? Olabilir. Yaşayan, tahayyül eden bir sürü insan vardır. Şimdi parayı buldun, çık karşısına. Milf'ti oğlum, on iki on bir yaş büyüktü benden. Ne yapayım bu saatten sonra? O zaman kıymetliydi. Ki hayatımı sikerdi. Çok hoş ayrılmadık zaten. Ben genellikle birlikte olduğum kadınlarla hiç kavgalı ayrılmam. Arada görüşürüz, iki bira çakarız. Duruma göre sevişiriz falan. Kötü ayrıldığım ender kadınlardandı. Bu arada bunlar çok önceden yaptığım şeyler. İnanın son birkaç senedir hiçbir alakam yok kızlarla. İstemiyor canım yani. Senin hiç normal bir ilişkin olmadı mı? Hepsi menopoza yakın. Yavrum benim, kadın dediğin otuz üç otuz beş yaşlarında kadın olur. O kız tripleri yoktur. Ama yine de vardır. Törpülemiştir. Ben mesela çok sevdiğim bir kadın vardı. Evet, otuz iki yaşındaydı. Ben yirmi bir yaşındaydım. Benim ilklerden biri. Hatta diğerlerinden biraz daha farklı kategorideydi. Böyle sevgili gibi görüyordum. Sadece fik fik olarak bakmıyordum.
Ee, aynı kadın benimle akran olsaydı suratına bakmazdım. Çünkü belli ediyordu, yine o çiğliğini belli ediyordu. Benden on yaş büyük olsa dahi, benim yaşımda olsa bu, bu düzeyde konuşacak işte. Yaş yaşanmışlıklarla biraz şu perdeden konuşabiliyor. O notu veriyordum yani. Ben mecburiyetten benden büyük yaş hatunlarla takıldım. Onlar hitap ediyordu genellikle. Onlarda kızlık daha azdı. Daha olgun karşılıyorlardı bazı şeyleri. Abartılı tepkiler vermiyorlardı benim manyaklıklarıma. Cemre işte ya deyip devam ediyorlardı yani. En nefret ettiğim şeydir. Sadece kadın erkek ilişkilerinde değil, normal insan ilişkilerinde. Abartılı tepki veren insan. Nefret ederim. Nefret. Ve internet bununla dolu bilirsiniz. Her gün biri linçlenir, özür dilettirilir, bilmem ne. Bence bilmiyorsunuz ne istediğinizi erkekler olarak. No, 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 no. Çok net biliyorum. Çok net biliyorum. Ne istediğini bilememekse konu, kızların eli bu konuda çok daha güç. Kızlar genel olarak hayattan ne istediğini bilmezler. Hadi erkek ilişkilerde ne istediğini bilmiyor diyelim. Kıza herhangi bir konuda seçenek sun. Allah! Dört ay düşünür amına koyayım. <laughs> Gratis diye bir mağaza var. İçindekilerin yüzde doksanı karar veremeyen insan dolu. Çaktırmadan sürer, fotoğrafını çeker, WhatsApp kız grubuna gönderir bir şeyler bir şeyler. Erkek ne yapar? Girer mağazaya, giyer. Göbeği göstermedi. Tamam bunu alıyorum der çıkar. Yok, ne istediğini bilme konusunda genelleme yapacaksak istisnalara tabii ki de yer bırakarak erkekler çok daha kararlıdır. Ben buna uyar mıyım bilmiyorum ama ben de, ben de kararsızım. Bu benim şeyimden kaynaklanıyor. Anksiyöz olmamdan, anksiyete sahibi olmamdan kaynaklanıyor kararsızlığım. Abi siz bu yayını açmadan önce ben salona geçtim, İncil okudum. Şimdi am ve sik konuşuyoruz ya. Hayat işte. Reis sen niye olgun seviyorsun? Çünkü o kız tavırları törpülenmiş oluyor. Nefret ediyorum. Kız kız işlerden nefret ediyorum. Toyluklardan nefret ediyorum. Abartılı tepki verilmesinden nefret ediyorum. Darlanmaktan nefret ediyorum. Yeri gelir ben seni üç gün aramam kardeşim. Olay çıkarmayacaksın. Orta yaşlı kadın çıkarmaz. <coughs> Kolay kolay. Net çıkarırım. Ya ben bir insana niye her gün rapor vermek zorunda kalayım ki? Her gün evdeyim amına koyayım. Dışarı çıkıyorsam da hastaneye ya da okula gidiyorumdur yani. <laughs> Amına koyayım. Ne diyeceğim? Bugün kediyi sevdim. Bir saat kitap okudum.
Teze çalışayım diye başına oturdum, çalışmadım. Path of Exile oynadım, gün bitti. Yani her gün bunu mu anlatayım? Bıkarsın benden. Böyle sıkıcı bir adamım ben. Ben uzun süredir bir buçuk senedeki kastım cinsel ilişkide bulunmama. Zaten ondan önce sevgili falan yapmıyordum ben. Seek and destroy yapıyordum. Ona bile girmeme sebebim benim bu ya. Sürekli bir mesaj, şu bu. Bir sikişlik diye ne bu ya? Sürekli rapor mu vereceğim sana? Vergi memuru musun başımda amına koyayım? Allah Allah. Cülüz de istiyor musun? Dirty Talk'un hastasıyım Talha. Zayıf karnım. Ama tabii güzel yapacaksın. Abi açasın amcığını da soka, sokayım yarrağımı. Olmaz yani. Güzel yapacaksın yani. Yok canım, Türkler de yapıyor, hayır. Yapanına denk gelmemişsinizdir. Dirty Talk'ta anneye küfür edilir mi? Edilmez işte, ne alaka amına koyayım. Dirty Talk'ta maksat küfürleşmek değil. Senin ananı sikerim orospu çocuğu demeyeceksin. Kıza küfürlü laflar edeceksin. Küfürlü iltifatlar edeceksin hatta. Hiç de ergence değil. Seyrettiğim pornoların hepsinde Dirty Talk var amına koyayım. Türkçe'ye çevirince ergence. Örnek veremem. Kendiniz geliştirin bulun vallahi. Allah Allah. Her şeyde hazıra alışmışlar, hemen örnek. Ama her sekste olmaz tabii dirty talk yani. Kimi seks slow gider, böyle romantik akar. Kimisinde kızı kucaklarsın, masaya yatırırsın. Ha, onda olur. İşin içine iki tokat girer, bunda olur. Konuyu az değiştir be. Bence güzel. Oğlum çok uzun süredir uzak kaldığım bir konu ya. Bak yarın hastaneye gideceğim. Testosteronuma baktıracağım. Muhtemelen düşük çıkacak. Şey çalışmayınca, icraat olmayınca çeneye vuruyor işte. Muhammed Sardı devam. Hamdi not alıyor bak bak. Hamdi not alıyor. Oğlum ben de yılların playboyu değilim de yani işte kendimce yaşadığım şeyler var. Her kadının hoşuna giden bazı şeyler vardır. Dışarıdan böyle iş sahibi, güç sahibi gözükse de işçilerini azarlayan kadın olsa da senin önünde şöyle durup, durup domalmak o kadının hoşuna gidiyor. Ona hükmetmen hoşuna gidiyor. Ve senin hoşuna giden de o zaten. İşi gücü olan, yeri geldiğinde işçilerini azarlayan o kadına orospun yapıyorsun ya orada işte. İşte bu, bu, bu. Ele geçirmiş olmak. Böyle bu hayvani bir zevk. Ya tabii orada bir şey ele geçirmiş gibi hissediyorsun. Aptal bir kız da bunu hissedemez. Bir orospu da bunu hissedemez. Orta malı olmuş bir kız da bunu hissedemez. Bir şey fethetmiş gibi hissetmezsin kendini. Alelade bir kızdır o çünkü. Ama biraz zor lokmayı fethettin mi o zaman omuzlar dikiliyor. Ar- arka planda cendere orkestral çalıyor. Dın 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 dın. Ha, öyle efendi efendi duran kıza bir anda bütün künefeyi ağzına sokan Abdülhey gibi bir sokacağım malı. İşte o zaman kendini ha, I am the king of the world diye hissedeceksin.
<laughs> Bu muhabbetin sonu iyice şeye gidiyor moruk, tamam artık. Sanki değiştirsek mi? <laughs> Künefe benzetmesi beni de korkuttu bak. <laughs> Çirkinsek ne yapalım abi? Güçlü ol. Çirkin olman çok bir şey ifade etmiyor kadınlara. Üniversite birde falan anca. Betimlemeler coştu. <laughs> Cinsel ilişki sadece iki bedenin buluşması değildir. İki ruhun, iki aklın, iki bedenin bir olmasıdır sözü hakkında ne düşünüyorsun? Ya ana fikri doğru da yarro yarro ifade edilmiş. Bu kadar açmaya gerek yok. Tadını kaçırma. Ana fikri doğru ama evet. Yani lezzetli bir cinsel ilişkide karşındaki insanla derinlerde buluşabilmelisin. Duygusal anlamda. Aklen, fikren. Termosa çay koydum, oturuyorum seni izliyorum mis. Peki termosluk çaylık muhabbet değil moruk ama sen bilirsin yani. Hani benim aklıma termos çay deyince maskeli beşler Irak geliyor. Hala otobüsler veriyor mu lan maskeli beşler Irak'ı? En kötü şeylerden biri kızın gergin olmasıdır. Hiç sevmem. Bazısı öyle olur. Böyle çok rahat falan gözükür. Bir bakarsın bir böyle gerilir, utanır bir şey. Hani gören seks tanrıçası zanneder ama beyim ne yapacak? Onu bana mı sokacaksın beyim? Bazısı da öyle yani harbiden. Kızarır falan. Kötü kötü. Yanlış atı oynamışsın demektir. Abi Diyarbakır'da dokuz kişi kan davasına mundar gitmiş. E, haber değeri var mı? Haber değeri var mı arkadaşlar? Diyarbakır'da kan davası. beş yüz kişi ölsün. Kan, haber değeri var mı? Bu seçimin sürprizi Diyarbakır'da seçim kavgası çıkmamasıydı ya. Kimse ölmedi Diyarbakır'da. Allah Allah. Muhtarlık seçimleri yok diye öyle. Yerel seçimlerde şov bekliyorum ben Diyarbakır'da. Doğu'da muhtarın ayrı bir forsu mu oluyor? Şimdi ben Türkiye'yi gezmedim. Mengen'i gezdim. Defalarca gittim. Baba tarafından Mengenliyim. E tamam muhtar evet. Böyle bir birilerinin başı sıkışınca ona yardıma koşar falan. O çözer problemleri de. Yani İstanbul'daki muhtardan farklı Mengen'deki muhtar. Ama bu kadar uğruna kan dökülecek kadar ne güç elde ediyor ki muhtar? Doğu'nun şerifi amına koyayım. Doğru. Çok havalılar. Bak şimdi çağrışım yaptı. Benim eski kız arkadaşlarımdan biri bir gün oturdu böyle hesap kitap yaptı. Dedi ki bir muhtar bir de yardımcı tutsa, kendisi işe gitmese bile günde şu kadar ikametgah, şu kadar şu belge alınsa şu kadar para kazanıyor. Ben muhtarlığa aday olacağım dedi. Ben de dedim ki olma. Çünkü ben insanlara ben bir muhtar sikiyorum diyemem. <laughs> Şimdi Çünkü kafamdaki muhtar imgesi kepli mepli bir adam yani. Birincisi Türkiye'nin neyine demokrasi, ikincisi Anadolu'nun neyine demokrasi, üçüncüsü Doğu Anadolu'nun neyine demokrasi. Ne kadar olmayan şeyler oldurulmaya çalışılıyor ya. Burada demokrasi çok matah bir şey olduğundan değil ama yani. Diyarbakır aşiret tek tük kaldı, Doğu yeterince gelişti. Kanka senin o tek tük dediğin aşiretin nüfusu üç yüz bin amına koyayım. <laughs> Nüfusun yüzde yetmişi aşiret. Hallettim Özgürcüm, hallettim. Angaryaları hallettik. Nihat Doğan ne diyor? Ben Allah'tan başka kimseye güvenmem. Benim arkamda üç yüz bin kişilik aşiret var. <laughs> Birer cümle arayla söylüyor bunları. <laughs> Arkadaşlar chat coştu. Üye moda almak zorundayım. Bak almadım ama almak zorundayım. Hiç okuyamıyorum çünkü, özür dilerim. Niye özür diliyorum lan? Kanal benim amına koyayım. İstersem en baştan üye moda alırım değil mi? Ne bu? Allah. İçtin mi Cemre? Hayır. Yarın kan tahlili yaptıracağım. İçemem. Hatta yiyemem. Abi hayatın kaynağını okumaya başladım. Çok güzel kitap. Daha dur. Daha dur. Suyu ısıtıyor başlarda. Daha dur. Cemre bana birini bulsana. Melisa Su Deniz Aydoğan. Yani babası tüm ortamcı kız isimlerini koymuş. Hala da erkek bulamıyor. Melisa Su Deniz Aydoğan. <laughs> Deniz yerine Gizem olabilirdi belki. Hiçbir ciba çıkarıp K K'ya sallamaktan daha çok zevk veremez. En büyük pişmanlığım inik halimi sallamaktır. Alkolle yani artık. O kadar alkolden sonra kalkmaz ki. Evet, YouTube'da D M yok Allah'tan. Vardı bir arada kayboldular. Abi dört sene üniversite okudum. beşinci senedeyim ve tezi yazamadığım için bitmiyor. Yani tezi yazmakta sorun yok ama içimde öyle bir isteksizlik var ki işe başlayamıyorum. Yavrum oyunu kuralına göre oynayacağım. Ben bu okulu bitireceğim diyeceksin. İstemeye istemeye de olsa yazacaksın. Başka bir yolu yok. Yok. O abi bir de yani şey lisans tezi seninki değil mi? Lisans tezi dediğin dönem ödevi gibi bir şey. on beş yirmi sayfa yazıyorsun. Benimki kaçtı? otuz kırk sayfa bir şeydi. Uzun süredir bu kadar dolu dolu görmemiştim, sağ ol be. Biz hakikatleri söylüyoruz valla. O gerçeğin komedisidir. Ben gerçeği anlatıyorum. Eyvallah Tigincim. Abi geçen birine felsefe okuyacağım dedim. Eleman dedi ki felsefe sana ne katacak? Ben de tökezledim, adam akıllı cevap veremedim. Ha.
Felsefeyi önce okuyacaksın, sonra anlayacaksın sana ne katacağını. Felsefe güzelleyenler vardır. Bilmiyorum ben de yapıyor muyum bazen. Öyle güzelledikleri kadar bir güzel bir şey değil felsefe. İçine girdiğinizde sorular o kadar zor, o kadar spekülatif ki. Yani ezbere insanlar felsefeyle uğraşmalıdır. Yok öyle bir şey. Herkes uğraşmamalıdır. Felsefesiz de hayatına anlam bulabilirsin ayrıca.